İyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü inceleme konumuz Derlüks Yatırım. Arkadaşlar şu an video altına e, yorum atıyorsunuz ama yorumlarda hangi hisseyi istiyorsanız onu özellikle söyleyin. Çünkü e, mesajın altına atıyorsunuz ama şunu söyleyeyim, ben e, farklı bir programla baktığım için şeyi göremiyorum. Hangi videoda atıldığını göremiyorum. Yani detaylı bakmam lazım. Yani direkt mesajı görüyorum. O yüzden dolayı siz direkt hisse ismini mutlaka yazın arkadaşlar. E, Berkay kardeşimin isteğini tabii ki kırmayacağız. Bu hissenin analizini yapacağız. Ee, ama komik bir şey de olmuş bu arada Berkay kardeşim. Ee, hani demişsin ya derhal falan deyince dedim herhalde derhal hemen yapılsın falan gibisinde böyle komik bir şey de ortaya çıktı. Hissenin adı <laughs> biraz onunla bağlantılı olduğu için. Ee, şunu söyleyeyim e, arkadaşlar. Bu hisse için şunu söyleyebilirim. Bakın iki tane ana trend çizgisi var. Birincisi bu arkadaşlar hissenin şu an kullandığı. İkincisi ise şu an artık o trendi aşmış. Ancak şunu söyleyeyim arkadaşlar, eğim aşağı doğru, kendiniz zaten görüyorsunuz. İki tane farklı kanalı var. Bu iki kanalda farklı birleşim yerleri var. Farklı direnç noktaları var. Hisse şu an arkadaşlar desteğinde tutulmuş. Bakın şuradaki kanal desteği görüyor musunuz? Bakın şuradaki kanal desteğinde kırmış ve artık şu kanal desteği arkadaşlar, şurada zayıf destekleri var. Gördünüz mü? Bakın hisse burada tutulmuş arkadaşlar. Şu gördüğünüz yerde tutulmuş, zayıf bir yeri var. Buranın kırılması halinde şu an, ama şunu söyleyeyim. Ee, bakın şurada da sağlam hem direnç var hem destek, hem de destek yapmış hem de üstü hemen direnç arkadaşlar. Hemen üzerinde direnç görüyorsunuz zaten. Düşen kanal trendinin e, direnç noktaları bunlar arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da şu an hisseyle ilgili ben e, maalesef ki arkadaşlar alttaki zemininin çok sağlam olduğunu görmüyorum. Yani ben hisseyi tarafsız şekilde yorum yapmam lazım. Çünkü ben tarafsızım arkadaşlar. Yani hisseden, hissem olmadığı için de rahat bir şekilde yorum yapabiliyorum. Yani belki bu hisseyi ben elimde tutmuş olsam e, biraz şey yapabilirim arkadaşlar, etkilenebilirim ama o yüzden dolayı çok rahat bir şekilde tarafsız şekilde yorum yapabiliyorum. Benim bu hissede arkadaşlar şu an görüntülediğim olay şu. E, hisse hala altta geleceği noktaları var. Yani hisseyi öncelikle aldığınız yerin zemininin sağlam olması lazım ki ondan sonra arkadaşlar keyfini sürün diyebileceğim. Yani alsat diyemiyorum arkadaşlar ama siz anlayın artık yani. Bastığınız zeminin sağlam olması lazım. Ne yapacaksınız? Hisseyi kovalamayacaksınız arkadaşlar. Hisse sizi kovalasın. Siz hissenin peşine düşmeyin. Onlar sizin peşinize düşsün. Ne yaparsınız? Kurarsınız çalar saatinizi. Zaten ben burada destekleri veriyorum, dirençleri veriyorum. Normalde bazı Telegram gruplarında bunlar arkadaşlar ücretli veriliyor. Sizden ekstra para alıyorlar. Biz sizin için bedava yapıyoruz. Karşılık olarak bir like atarsınız. Takdir ederseniz katıldan da katılabilirsiniz. Yani ben e, o da sizin takdirinize kalmış bir şey ama ben sizden ekstra bir ücret almıyorum arkadaşlar. Sadece bu destek ve direnç noktaları için bile ücret alan arkadaşlar var. Onu söyleyeyim size. Ben size bedavadan yapıyorum. Bazen gönlünden kopan arkadaşlar katılda böyle cüzi miktarda zaten yaptım. Öyle çok fazla büyük rakamlarda değil. Gönlünden kopan arkadaşlar orada yardımda katkıda bulunabiliyorlar ekstra olarak.
E, şu an e, o yüzden dolayı da arkadaşlar ben yanlı kesinlikle yapamam. Tarafsız şekilde gördüğümü söylemek zorundayım. Bazı arkadaşların bu işine gelmeyebilir, hoşuna gitmeyebilir ama ben arkadaşlar e, maalesef gör, ne görüyorsam onu söylemek zorundayım. Ben bu hissede arkadaşlar bakın size tavsiyem yat, e, yatırım tavsiyesi değildir ama hissenin hani diyoruz ya biz burada destek direnç noktalarını sağlam yerlerini veriyoruz. Ne yaparsınız? Beklemezsiniz hisseyi. Kurarsınız e, aracı kurumunuzun çalar saatini. Bu noktalara geldiği zaman bakın sağlam noktaları buralar arkadaşlar. Sağlam sağlam ayağınızı zemini sağlam bastığınız ve zıpladığınız zaman yüksek zıplayabileceğiniz noktalar işte buralar arkadaşlar. Ondan sonra çok endişe etmezsiniz ama şimdi buralarda hissenin daha hala alta geliş yerleri var arkadaşlar. Bakın tepeler de aşağıda kalmış. Yani eğim aşağı doğru. Ben şu şu anda hisse için hani bir yerlere gidecek çok güzel hedefleri var gördüğümü söylüyorum ama şu an için bunu da göremiyorum. Maalesef şu an gözükmüyor arkadaşlar. Ama şu an gözüken aşağısı arkadaşlar. Aşağısı gözüküyor. Yani e, aşağıları varken kademeli alım yapsam hocam buralara gelse, yani sizin tercihinizdir arkadaşlar ama hani buraya gelir buradan yükselir, onları o size kalmıştır ama kademeli alım dediğim arkadaşlar da yani bazı arkadaşlar yanlış anlıyor ama kademeli alım dediğiniz arkadaşlar paranızın hepsini bir anda bağlamayınız. Yani kademeli alım tamam mantıklı davranılabilir, mantıklı yerden alınabilir ama paranızı bütün hepsini bir anda bağlamayın. Yani miktar miktar azar azar alın. Örnek veriyorum burada ne kadar aldın? iki bin lot. Örnek veriyorum arkadaşlar, alın demiyorum. iki bin lot. Hisse aşağı mı geldi? Alırsın burada bir üç bin lot daha, tamam mı? Ne olur buradaki aldığın ortama direkt zaten buraya gelir. Zaten hissenin buraları gerçekten sağlam yerler arkadaşlar. Kaya kaya. Kaya diyeceğimiz yerler. Buralar daha yumuşak toprak. Buralar sert zemin kaya arkadaşlar. Zemin kayadan bir zıplarsanız daha yüksek zıplarsınız ama altı sağlam olmayan toprak sizi fazla zıplatmaz. Yani riskte barındırır, bilginiz olsun. Benim söyleyebileceğim budur arkadaşlar. Şu aşağıdaki ben destek ve aşağıdaki desteklerini vereceğim. Yukarıdaki dirençlerini vereceğim. Ama şu an e, dirençlerin üzerinde e, hemen şu desteklerin hemen üzerinde zaten direnç yapmış arkadaşlar. Yani direnci kırması lazım. Onu da biraz zorluyor zaten. Endeks ile ilgili şu an dalgalanma var arkadaşlar. Endeks de şu an bir yere gittiği falan da yok. Yani endeksin kötü olma durumunda mutlaka ve mutlaka ve mutlaka bu altları test edecektir arkadaşlar. Buralara gelme potansiyeli var, yüksek. Çünkü bir altına kırdığı zaman fazla bir şey yok zaten arkadaşlar. Şuralarda tutunacak. Burada birazcık tutunabilirse tutunur. Ondan sonra direkt aşağı, soluksuz aşağı gelecektir yani. O şekilde arkadaşlar bakın şu an tutunduğu yer. Şurada zayıf destekleri var ya, görüyor musunuz? Bakın tutunduğu yer burası. Buradan sonrası aşağı arkadaşlar. Eğer, şu anda üzerinde direnç olduğu için onu da zorluyor biraz. Şu an performansı kötü değil. Yani şu an çok kötü görünmüyor ama aşağı doğru da çekiliyor arkadaşlar. Günlükte baktığım zaman. Ama aşağı haftalıkta baktığım zaman direkt aşağı olduğu zaten görülüyor. Söyleyebileceğim bunlar arkadaşlar. Şu an alttaki destek ve direnç noktaları ben yazayım.
Ve e, teknik analizi tamamlayayım. Kararı, tercihi size bırakayım. Artık sizin e, kendi inisiyatifinize göre, değerlendirmenize göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben birazcık daha şöyle fokuslayayım buraya doğru. Bakın şu gördünüz mü şu noktalar. Ben şurayı vermeyeceğim arkadaşlar. Buralarda var bak. Buralarda belki birazcık tutunabilir, aşağı sarkabilir ama o kadar versem e, o kadar karışıklığa da gerek yok. Şu anda hissenin bulunduğu seviye beş on bir seviyesi arkadaşlar. beş on bir, beş onda çok önemli değil. Aşağıda neyi var? dört ellisi, dört elli altısı var. dört elli altının kırılması durumunda arkadaşlar. Gelebileceği nokta üç yetmiş üç. Bunlar güzel yerler arkadaşlar. Peki en sağlam, en sert yeri de işte burası arkadaşlar. üç sıfır iki. Şu özellikle şu iki yer arkadaşlar, şu iki yer çok güzel yer hissenin için söyleyebileceğim. Peki üstte ne var arkadaşlar? Üstte şurada da var. Yatay kanalda da direnci var. Ee, şu kanalda da direnci var arkadaşlar. Muhtemelen hangisini yapacaktır? Şunu tercih edebilir. Ben şunu vereyim arkadaşlar. Şuradakini vereyim. Yakın bir seviyeleri muhtemelen bulacaktır yani. altı on sekizi var. Kırması halinde arkadaşlar buralarda birazcık tutunabilir ama zorlayabilir buraları. yedi on üçü var. yedi on üç mü? Bir daha bakalım arkadaşlar buraya. yedi on üç değildi. yedi otuz yedisi var pardon arkadaşlar. Ve oranın da kırılması halinde yapabileceği, ya burayı görmeyebilir mi? Görebilir mi? Zor arkadaşlar. Gene de yazayım ama şu anda zor görülüyor ama ben yazayım gene de. sekiz doksan ikisi var. Ama bakın arkadaşlar şu arada destek dirençleri var. Onu söyleyeyim bakın. Ee, şurada dirençlerle karşılaşacağız. Burada direnci var. Orada direnci var. Bu iki direnç de burada kesişiyor zaten. Onların ikisini birlikte kırmak zorunda. Biraz daha zorlayacak yani hisseyi. Benim söyleyeceğim arkadaşlar zaten olayı siz anladınız. Yani endeksteki hisseler sadece bir hisseden ibaret değildir. Kurarsın alarmını, gelirse alırsın, değerlendirirsin. Gelmezse eyvallah dersin. Ama bu noktalara gelirse arkadaşlar bu noktalar gerçekten sağlam yerler. E, zemini iyi yerler. Ve kazancı da ikiye üçe bakalım ne kadar olur. Evet, yaklaşık iki katı, en az iki katı potansiyeli verir arkadaşlar. yüzde yüz. En kötüsü yüzde bir buçuk. Yani yüzde yüz elli, bir buçuğa katlıyor en kötüsü. En kötü ihtimalle bu bile beklenebilir. Yani uzun vadede daha da yüksek hedefler de beklenebilir ama benim söyleyeceğim zemin sağlam yerler arkadaşlar burası. Yani tercihi size bırakıyorum. Şu şuralarda hala aşağıda gel gelecek yerleri var arkadaşlar. Tutuna tutuna da olsa aşağısı görülüyor maalesef ki. Tepki alımı olur arkadaşlar. Bakın tepki alımı mesela yapabilir. Buraya kadar gelir, tekrar aşağı gider. Farklı şekilde yavaş yavaş da inse ama aşağısı görülüyor maalesef ki. Şu an aşağısı görülüyor arkadaşlar. Evet, yukarıda niye vardı? Hemen onları verelim. altı on sekizi vardı. altı on sekizin kırılması halinde yedi otuz yedisi vardı. yedi otuz yedinin kırılması halinde sekiz doksan iki hedefleri beklenebilir.
Ancak aşağısı arkadaşlar şu an için benim baktığım nokta maalesef ki şu an aşağısı. Yani çünkü aşağısı varken zemin sağlam değilken yukarı şu an bakmanın pek bir şey yok arkadaşlar. Mantıklı değil yani. Çünkü aşağı aşağı sağlam değil. üç sıfır ikisi var arkadaşlar. Ee, şu değerleri var. Not olan arkadaşlar için bakın şöyle kaldırayım. Notunu da alabilir. Ekranda dur, durdurabilir, dondurabilir. Yani e, şu değerler alabilir ama şu değerler arkadaşlar bakın şu anda bir anda gelirse diye verdim ama bu ise dalgalanarak gelirse bu değerlerin birazcık daha üstünü yapabilir. Bakın üç sıfır iki dediğim mesela ne olur? E, üçlü üç yetmiş üç dediğim rakam üç seksenlerde de dokunabilir arkadaşlar şu direnç çizgisine. Çünkü endeks yükseldiği için, daha doğrusu yavaş yavaş da geldiği için e, yani üç yetmiş üç noktasında temas etmez de üç seksenlerde temas edebilir. O önemli değil zaten. O kadar fark normal. Ama şu an aşağısı arkadaşlar bakmanız gereken yer aşağısı sağlam yerleri bu iki yer noktası zaten. Bu şekilde arkadaşlar farklı bir teknik analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.